Şimdi sayıyorum. Bunu say say da bitmez. <laughs>
Kanki bekle.
Kaç kişi olduğunu söylesen ya. Tamam şey.
Kaç kişi oldu? Yazıyor mu neredeyse? Hiçbir yerde yazmıyor kaç kişi oldu.
Şamil.
Efendim.
Şamil. Sen isimleri bana söyle kardeşim. Ben sana hemen söyleyeyim. Bitirelim bir an önce.
De Olive, Zülaydın, Guccio.
Bekle kanki. Ve oğlum öyle yapamayız.
He.
Bekle. Şaman ben. The Olip. Zülal Aydın. Guccio.
Hı.
Gökdeniz Yıldırım. Gaming Channel 5517.
Bir dakika. Gökdeniz Yıldırım yok. Hemen ekleyelim.
Nasıl yok?
Bilmiyorum.
Gökdeniz yaz anlarız kanki. Gökdeniz Yıldırım.
Gökdeniz yazıyorum. Aha.
Evet.
Sonra
Class Gaming Channel.
Class Film. Ha, Game Channel.
Evet.
Ha. Class Film.
Furkan Özdemir.
Abone düşüyor bak.
Kaplan 6034.
Aha.
Aras 160. Osman Onlar 53. Zülal Aydın. Bay Suratsız. Diaz Online. Gökdeniz Yıldırım. İki tane Gökdeniz
<laughs>
Hı hı.
var Şamil.
Birini aldım ben. Birini aldım.
Birini aldık, birini aldık.
Bir dakika. Biri daha var. Bir tane daha Gökdeniz olması lazım oğlum.
Aynı mı Gökdenizler yoksa farklı mı?
Hayır kanki farklı Gökdeniz Yıldırım.
Ergin ben yayınımı açayım da aboneler gitmeye başlıyor böyle benim karartı olunca.
Tamam.
Bir şey göremiyoruz diyorlar.
Tamam.
Ben onlarla beraber göreceğim, haberin olsun.
Tamamdır.
Gökdeniz Yıldırım yaz.
Gökdeniz Yıldırım.
Yıldırım. Asır B I 2 Uy.
Hı hı. <laughs>
Samet K E W var mı?
Bir dakika.
Yeni gelen arkadaşlar bir abone olursanız çok mutlu olurum.
Oğlum arkadaşlar yeni geldi bunlar galiba. Bu da yok.
Rasim Civelek.
10 gün önce atmış oğlum herif yorumu ne?
Burada olan arkadaşlarımızdan seçeceğiz. Burada bayağı bir kişi var.
Kaç kişi var?
Şöyle kanka bayağı var.
<clears throat> Kapının 12 tane var.
Aynen.
Mi bu arada Ethem ekli. Şamil çek çek. Çek artık Şamil. Çek benim bir adımı göreyim.
Nasıl çekeyim? 27 kişi olduk. 149 aboneden sonra 5 kişiye daha çekilişimiz olacak. Bence kaçırmayın.
Oğlum 500 abone değil mi?
Aynen 100 bir şey kalmadı. 351 149 abone kaldı. Like'lar önemli beyler. Like'lar atalım. Çekilişi başlatıyorum herkes hazırsa.
Ben hazır değilim.
Hazır olduğunda söyle. <laughs>
Hazırım.
Hadi 3, 2, 1. Saniyeler gitti.
Evet ben miyim? Allah'ım ne olur ne olur.
Aa işte user bilmem ne. <laughs> Bu kardeşimiz kim bir ona bakalım.
Lan bu kim kanki?
Bilmiyorum ki.
Bana yolla Discord'dan.
Bir kendisini bulayım bir dakika. İnşallah bana çıkar. DC Eto. Ha, tamam DC'sini yazmış ama ben sana atayım.
Abiler. Abiler bakın. Ben Discord'dan kimseyi ekleyemem falan deyip kavga çıkartıyormuşum.
<laughs>
Beyler yapmanız gereken şey çok basit. Sunucuya geliyorsunuz, bizle iletişime geçiyorsunuz. Hemen veriyoruz kodları. Değil mi Şamil?
Eto şimdi canlı yayını indiriyor. Evet.
İndir ya. Şamil'e.
İşlem tamamlandı beyler. 1275 Valorant Point.
Direkt duraklatman da
Oğlum 1275 değil lan. 1200 Valorant puan.
1275'te oyun kendisi veriyor. Alta bak 75 bonus yazıyor. Hayırlı uğurlu
Evet.
Oğlum 1200.
olsun.
Oha abi bir
1125 veriyor.
Asil Vandal gelmiş.
dakika, bir dakika.
Bir dakika.
Asil Vandal gelmiş ya. Çok sevindim şu an. Eto hayırlı uğurlu olsun. Al direkt al.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ama yayını duraklatma, al biz de sevinelim senin yerine.
Hayırlı olsun Eto. Yürü be Eto be. Helal olsun sana be.
Yürü.
Vallahi ya.
Oğlum Radiant puanına baksana 325.
Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun. 325. Bir arkadaşımızı sevindirdik.
Eto ne yaptın ya? Yemedin içmedin Radiant mı?
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika, bir şey söyleyeyim mi? Ben Eto'ya çıkmasına çok sevindim. Deseni falan da yok kardeşimin.
Ben de ben de. Ben de valla.
Eto güle güle kullan ve takipte kal.
Eto'cum güle güle kullan kardeşim.
Tekrar çekilişlerimizden kazanmayı unutma.
Yayının başında söyledim hak eden kazansın diye. Çok şükür ilk arkadaşımız gerçekten ihtiyacı varmış.
Evet.
Çok sevindim buna harbiden. Hayırlı uğurlu olsun.
Hı hı.
Sağlıcakla kullan. Tüm desen, tüm renkleri aç. Asil güzel silah.
<chuckles> Asil çok güzel hatta.
Siz de kazanmak istiyorsanız takipte kalın beyler.
Ben de